Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bu hafta sizlerle Mersin ilinin Çamlıyayla ilçesine gidiyoruz. Yazı bir başka güzel, kışı bir başka güzel olan Çamlıyayla'ya Gökter mevkiinden kuş bakışı bakıyoruz. Tabii ki Çamlıyayla'da görmeniz gereken en önemli yerlerden biri olan Papazın Bahçesi'ni ve Kadıncık Şelalesi'ni de unutmuyoruz. Kıymetli izleyicilerim, Çamlıyayla Tarsus arası ortalama 60 kilometre. Çamlıyayla Mersin arası ortalama 90 kilometredir. Kıymetli izleyicilerim, memleketimizin her yeri güzel, dünya güzel. Fakat Çamlıyayla gerçekten yaylalar arasında bir başka güzel. Onun için sizlere hem yeşil yaz mevsimini hem de bembeyaz karlı kış mevsimini göstermek istedim. Kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz her yer yemyeşil gerçekten. Çam ağaçlarıyla dolu. Tabii ki sadece çam ağacı değil, çam türü olan ladinler var, katranlar var, ardışlar var. Yani bunun gibi birçok ağaç var. Bu karşıda gördüğümüz, yani ortada gördüğümüz bu ağaç katran. Üst tarafını kar kırdığı için bu şekilde topak olmuş. Bunun karlı ve karsız halini göstereceğim sizlere. Burası papazınbahçesi kıymetli izleyicilerim. Görüyorsunuz bu vadinin içerisinde her yer yemyeşil, sular akıyor. Gerçekten burayı görmenizi isterim. Gerçekten mükemmel bir yer.
İşte burası da Kadıncık Şelalesi. Bu muhteşem şelale Kadıncık Şelalesi kıymetli izleyicilerim. Papazın bahçesinin bulunduğu yerde bu da o bölgede. Fakat Temmuz ayının içerisinde bu şekilde akmıyor. Niye akmıyor? Çünkü suyu kesiyorlar. Bu suyu, buraya gelen suyu Çamlıyayla'ya içme suyu olarak veriyorlar. Aslında kesmelerine gerek yok. Niye mi? Çünkü buranın ön tarafından Kadıncık Irmağı akıyor. O da kar suyu. Buradan yetkililere sesleniyorum. Eğer aklarına gelmiyorsa ben hatırlatmış olayım. Yani düşünmelere lazım gerçekten. Kadıncık Irmağı'ndan akan su kar suyu. O suyu alıp Çamlıyayla'ya içme suyu olarak verirseniz eğer bu Kadıncık şelalesinin suyunu da kesmemiş olursunuz. Papazın bahçesinde bulunan bu suyu kesmemiş olursunuz ve buraya sürekli turistler geliyor, yerli olsun, yabancı olsun. Bu su için geliyorlar. Bak bu suyun güzelliği için geliyorlar, bu şelale için geliyorlar. Fakat Temmuz ayında siz kestiğiniz zaman gelen pişman oluyor. Onun için lütfen bu su 12 ay boyunca aksın, kesmeyelim. Bir gözden geçirin. Benim dediğimi lütfen yetkililer duysun ve içme suyunu Kadıncık Irmağı'ndan alalım lütfen. Buradan Çamlıyayla Belediye Başkanımıza ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımıza sesleniyorum. Lütfen bu sese kulak verin. İşte görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim. Çamlıyayla'nın yazı bir başka güzel, kışı bir başka güzel demiştim ya. Yaz mevsimini gördünüz, papazın bahçesini gördünüz ve işte gördüğünüz Çamlıyayla'da kış mevsimi. Kıymetli izleyicilerim, bu gördüğünüz yer Çamlıyayla'da Gökder mevki. Gerçekten kar da ilk önce Gökder, Ulumeres ve Atdağ civarına yağıyor. Daha fazla yağarsa eğer çarşı civarına yağıyor. Daha fazla yağmazsa bu üç bölgeye yağıyor genelde.
Muhteşem şekilde kar yağıyor. Karın sesini duyasınız diye müziği vermedim şu an. Dinleyin bak, gerçekten gerçekten muhteşem. Hep diyorum ya kıymetli izleyicilerim, Çamlıyayla Akdeniz'in Karadeniz'i diye. Ve gördüğünüz gibi gerçekten Karadeniz bölgesini andırıyor. Lapa lapa kar yağıyor. Muhteşem bir görüntü var. Baktığınız zaman birçok yayla var. Fakat Çamlıyayla bir başka güzel gerçekten. Dediğim gibi Karadeniz bölgesine çok benziyor. Yaz döneminde biraz daha yağış fazla olsa Karadeniz bölgesini hiç aratmayacak gerçekten. Çamlıyayla'da nüfus kışın 8 ila 10 bin arası, belki 10 bini de bulmayabilir. Fakat yaz döneminde o kadar kalabalık ki belki 200 bini aşıyor. Onun için kalabalık oluyor burası yazın. Aşırı şekilde kalabalık oluyor. Kışın dediğim gibi kışın sakin olunca ben sakinliği daha çok seviyorum kıymetli izleyicilerim. Kuş seslerini, hayvan seslerini kışın daha net duyabiliyorsunuz. Çamlıyayla'ya kışın gelirseniz eğer gece kuş sesleri de duyabilirsiniz. Çünkü gece kuşları var bu bölgede. Cıvıl cıvıl ötüyorlar sabaha kadar. Yani insanın ruhunu dinlendiriyor gerçekten. Çok muhteşem bir şey.
Ormanlarımız bizim ciğerlerimiz kıymetli izleyicilerim. Deniz sahilinde de olsa, yaylalarda da olsa yemyeşil o görüntü gerçekten muhteşem ve oksijen yağıyor biliyorsunuz. Gerçekten muhteşem oluyor. Baktığınız zaman insanın içi açılıyor. Fakat son yıllarda görüyoruz ki ormanlarımızı çok yakıyorlar. Yakıyorlar diyorum çünkü bunun kazayla olduğuna inanmıyorum ben artık. Çünkü eş zamanlı birçok yerde birden yangın çıkıyor. Bu yangınların eş zamanlı olması insanı biraz düşündürüyor. Yazık yani, gerçekten yazık. Bunu yapanlara söyleyecek laf bulamıyorum. Oysa ki ormanlar ne kadar güzel görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim. Yemyeşil ormanların üzerine bak, ağaçların üzerine kar yağmış. Muhteşem bir görüntü gerçekten görüyorsunuz. Ama bu ağaçlar olmasa, ormanlar olmasa ne olurdu? Boş bir alan gözükecekti. Ama şimdi gördüğümüz gibi bu muhteşem görüntü bu ormanların sayesinde. Onun için lütfen ormanlarımızı koruyalım, ağaçlarımızı koruyalım. Yeni fidanlar dikelim ki o yanan yerler tekrar yeşersin. Yaz dönemindeki çekimimizde görmüştük bu katran ağacını kıymetli izleyicilerim. Yemyeşil gözüküyor diye hani söylemiştim bu katran ağacı diye. İşte o katran ağacının şu an kıştaki halini görüyorsunuz. Kış mevsimindeki hali bembeyaz görüntü, gerçekten muhteşem. Kıymetli izleyicilerim, bilmeyenler için yol tarifini de yapalım Çamlıyayla'nın. Eğer Ankara yolu üzerinden geliyorsanız, otobanda olsa, eski yolda olsa Çamalan mevkii var. Orada Çamalan Çamlıyayla yazar. Çamalan mahalle, Çamlıyayla ilçe. O yerden çıktığınız zaman, yani o çıkıştan çıktığınız zaman Çamlıyayla'ya gelirsiniz.
Bir de Adana, Mersin, Tarsus tarafından gelirseniz tabii ki oradan geliş var. Eğer otobandan çıkarsanız da Tarsus batı girişlerinden çıkıyorsunuz ve Çamlıyayla diye gösterir. Oradan Çamlıyayla yoluna dönüyorsunuz ve ondan sonra 60 kilometre geldiğinizde Çamlıyayla'ya ulaşıyorsunuz. Kıymetli izleyicilerim, bu karlar yağıyor ya böyle yaz döneminde tabii ki eriyor, fakat Toros Dağları'nın içerisinde obruklarda bu karlar yaz döneminde bile kalıyor. Oradan kesip getiriyorlar ve karsambaç yapılıyor. Bu bölgeye has karsambaç var. Çamlıyayla'ya gelirseniz eğer bu karsambaçtan içmeden gitmeyin derim. Merkeze yakın, yani çarşı içerisinde genelde kışın kalanlar olur. Fakat dağlık bölgelerde böyle kış döneminde fazla oturan olmaz. Yine de bazı evlerde oturanlar olabiliyor.
Eğer ki Çamlıyayla'da yazlıkçıysanız kışında mutlaka birkaç günde olsa gelin bu güzelliği görün, yaşayın derim. Fakat gezmek için gelecekseniz de sade yazları değil kışları da gelin. Bu güzelliği gerçekten görün, yerinde yaşayın diyorum. Çünkü Çamlıyayla'nın yazı bir başka güzel, kışı bir başka güzel. Görüyorsunuz zaten. Peki şimdi size soruyorum. Bu güzellikleri yerinde yaşamak istemez misiniz? Kıymetli izleyicilerim, bu haftada bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. En güzel günler sizlerle olsun. Sağlıkla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.